Ülkelerindeki savaştan kaçıp Samsun'a yerleşen mültecilerden bazıları küçük çocuklarını kullanarak cadde ve sokaklarda dilencilik yapıyor. Annesinin 3-5 kuruş kazanmak için yem olarak kullandığı minik yavrucuğun bedeni soğuğa daha fazla dayanamayınca böyle ağladı. Çocuğun ağlamasını gören vatandaşlar durumu polise bildirince olay yerine gelen polisler dilenci anneyi ve çocuğunu alarak emniyete götürdü.
Tamam, bir şey yok, tamam. Tamam, sen tamam, bir saniye. Tamam. Tamam. Yok bir şey.